Rüyada tatlı yemek ne anlama gelir? Rüyada tatlı yemek kısmetinizin açılmasına, yapmış olduğunuz işlerde terfi almaya, özlenen bir kişi olacağınıza, hastalıklardan şifa bulmaya, maddi sıkıntılarınızın gitmesine delalet eder. Rüyada şerbetli tatlı yemek ise yapılan bir işte yanılgıya düşülmeden ilerlemeye, emeklerin karşılığını maddi olarak almaya, ağız tadınızın yerine geleceğine delalet eder. Rüyada bekar olan kızlar için görücü gelmesine, erkekler için de görücüye çıkmaya işarettir. Aynı zamanda evli olan kişiler için de yeni bir bebeğinin olacağına delalet eder. Rüyada baklava yemek ise kısmet ve şansınızın açık olacağına, berekete, bol kazanca, güzel başlangıçlar yapmaya, sermaye biriktirmeye delalet eder. Rüyada sütlü tatlı yemek ise mutlu bir şekilde yaşamaya, güzel günlere, kazanca işarettir. Rüyada tatlı kurabiye yemek ise küskünlüklerin ortadan kalkmasına, barışa, güzelliğe delalet eder. Rüyada halka tatlı yemek ise kırgın olduğunuz insan varsa kırgınlıkların gitmesine, ekonomik olarak problemlerinizi çözmeye, şansınızın, bahtınızın açık olacağına işarettir. Rüyada çikolatalı tatlı yemek ise uzaktan gelecek güzel haberlere, ailenizle tatile çıkmaya, seyahat yapmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.